Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 yapraklı yonca modeli yapacağım. Ben 3 yapraklı yonca modeli demeyi tercih ediyorum ama internette 3 yapraklı havuç modeli, 3 yapraklı piramit modeli diyenler de var. Siz artık hangisini tercih ederseniz. Modelime geçmeden önce ilk başta sizlerle hangi marka ipi kullandığımı, hangi renkleri kullanacağımı onları anlatayım. Ben iplerimde altın başağı tercih ettim. Modelimin zemini için yine altın başağın 434 olan yeşilinden kullanacağım. Ben modelimde iki renk kullanmayı tercih ettim. Bir tanesi sütlü kahve, yine altın başağın 512 numarası. Diğeri koyu kahve, yine altın başağın 117 numarası. İsterseniz hemen başlayalım. Şunları kaldırayım ben ortadan. Bu arada ilk başta modelimin bitmiş halinin ikisini de size göstereyim rengini. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle. İlk başta zeminden başlıyoruz. Ben zemininde mil kullanmayı tercih ettim. Siz kürdan ya da diş çöpünün o uzun kısmını da kullanabilirsiniz. Tercih sizin hangisini kullanmak isterseniz ama mil kullanmamdaki sebep bu kısımlar böyle tırtıllı olmadığı için ipi daha rahat çekip daha rahat kullanabiliyorum. Siz de hangisini kullanırsanız artık. İlk başta şişim milimin uç kısmına ipimi bu şekilde yerleştiriyorum. Üzerine iğnemi getiriyorum. Burayı sıkı tutuyoruz. İğnenin etrafında 3 tur atıyoruz. 1, 2, 3. 3 tur attıktan sonra sıkı tutuyoruz yine. İpimizin bu üstteki kısmını iğnemizin üzerinden, iğnenin alt kısmındaki ipi ise iğnemizin altından geçiriyoruz. Yavaşça çekiyoruz. Yavaşça çekiyoruz. Ve bu kısımda düğümümüzü iyice oturtturuyoruz. Böyle. Sonra oturtturduktan sonra milden bir işimiz kalmadı. Böyle yuvarlak bir hale getiriyoruz. Şöyle daha net göstereyim. Sonra burayı iyice oturtturduktan sonra buraya orta büyüklükte bir tane pırpır yapıyoruz.
Bu şekilde. Önemli olan düğümlerimizi iyice oturtturmamız. Yanına bir pırpır daha yapıyoruz. Aynı büyüklükte olmasına dikkat edelim. Bu şekilde. Üçüncü ve son pırpırımızı yapıyoruz. Yine aynı büyüklükte. Bu şekilde 3 pırpırımızı yaptıktan sonra ipimizi dibinden kesiyoruz. Kestiğimiz yeri hemen yakıyoruz. Burada fazla kalan ipimizi de kesiyoruz. Aynı şekilde burayı da yakıyoruz. Böyle bir şey elde ediyoruz. Şimdi pırpırlarımızın üzerine tekrardan minik minik pırpırlar yapıp üst üste getireceğiz. İlk pırpırımızın üzerine başlıyorum. Yine ipimi geçirdim pırpırın içinden bu şekilde. İğnemi ipin altından geçirip iğnenin altındaki ipi ipin yine iğnenin altından geçirip sıkıca çekiyorum. Buraya ipi sabitledikten sonra küçük bir pırpır yapıyorum.
Küçük bir pırpır yaptıktan sonra tekrar pırpırın tepesinden ipimi birleştiriyorum. Bu şekilde. Tekrar düğümümü oturtturduktan sonra alta tekrardan geliyorum. Bu şekilde bir pırpır daha yaptıktan sonra tekrar pırpırımın tepesinden ipimi oraya sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar üçüncü ve son pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Ve son olaraktan pırpırımın tepesine tekrardan ipimi sabitliyorum. Ve bitiriyorum. İpi buradan kesiyoruz. Bu şekilde. Bu yaptığım üçlü pırpırdan bu ikisine de yapıyoruz. Evet hanımlar, 3 pırpırımızın üzerine yaptığımız küçük pırpırlarımızdan bu modeli ortaya çıkartıyorum. Şimdi 3 yapraklı modelimize geçelim. Modelimize başlıyoruz. İğnemi yuvarlağın içinden geçirdim. Uç kısmını ben biraz uzun bırakıyorum ki kesmem daha rahat olsun diye. Tekrardan iğnemi yuvarlağın içindeki ipin altından geçirip ipimi buraya sabitliyorum.
Buraya çok küçük bir pırpır yapacağım. Çok küçük. Bu şekilde. Aynısından bir tane daha yapacağım yanına. Bu şekilde. Şimdi ipimi tekrar ilk yaptığım pırpıra döndürebilmek için birinci pırpırımın içinden iğnemi geçirdim. Bu sonda kalan ipimi iğnemin üzerinden, iğnemin altında kalan ipi ise iğnemin altından geçirerekten çekiyorum. Burada ipimi tam üzerine gelecek şekilde yatırıp sabitliyorum. İlk katımız bu şekilde. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. Burada ikinci katımızda arttırma yapacağımız için ilk yaptığımız pırpırın içine hemen batıp bir pırpır daha yapıyoruz. Yine çok küçük bir şekilde ve sıkıca çekiyoruz. Tekrardan ikinci pırpırımın içine batıyorum. Yine küçük bir pırpır. Bu şekilde. İkinci pırpırımın içine tekrar batıp bu katı 3'e tamamlayacağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pırpırlar çok küçük olduğu için net görünmüyor. Burada 3 tane pırpırımız oldu. Şimdi tekrardan ilk pırpırımızın içine dönüyoruz. Bu ipi yine üstten attık. Diğerini alttan atıp çekiyoruz. Bu şekilde yine sabitledim. Yine bu katta da artım yaptığımız için ilk pırpırımın içine bir pırpır yapıyorum. Sabitledim.
İkinci pırpırımı yaptım yanına. Tekrar üçüncü pırpırımız. Tekrar dördüncü pırpırımız. Bu katta da artımımızı yaptık. Bu şekilde 4 tane pırpır oldu. Bu şekilde arttırarak devam ettiğimizde toplamda burada 7 tane pırpır olana kadar yapıyoruz. Ben videoyu dondurarak yaptım arkadaşlar. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5. 5 pırpırımız oldu. Şimdi bir kat daha gittikten sonra bu katta toplamda 6 pırpır olacak. Sabitledikten sonra şimdi buraya 6 tane pırpır yapıyoruz. Ben 6 tane pırpırı da yaptım arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, böyle size yatırayım. 3, 4, 5, 6. Şimdi son katımızı yapıyoruz. Yine baştaki pırpırıma battım. Çekiyorum. İpimi burada fazlalığını aldım. Yerleştirdim. Ve burada iyice ipimizi oturtuyoruz. Bu şekilde. Yine son katta arttırım yapacağımız için ilk pırpırımın içine battım. Bu şekilde. Yine ikinci pırpırıma batıyorum. Bu şekilde. Burada şimdi toplamda 7 tane pırpır olacak. Evet hanımlar, ben 7'li pırpırımı bitirdim. Bu son kattı. Bu şekilde. Sonra bunu elimizle zaten düzelteceğiz. Şimdi piramitimizin üst kısmını yapmak için artık arttırma yapmadan direkt gidiyoruz. Yine ben ilk pırpırımın içine battım.
İpimi yerleştirdim ve düğümümü sıkıca atıyorum. Bu altlarda hep birinci piramidin içine, birinci pırpırımızın içine bir pırpır daha yapıyorduk. Ama artık böyle keserek gideceğimiz için ilk düğümümü attıktan sonra yanındaki pırpıra batıyorum hemen. Yine sıkıca çektim. Diğer pırpırıma batıyorum. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Dördüncü pırpır. Ve son olarak da altıncı pırpırımızı da yapıyoruz. Ve ilk kesme işlemimiz tamamlandı. Artık burada 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye gidip ilk yaprağımızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi ipimi tekrardan başa çekiyorum. İlk pırpırıma battım. Bu şekilde ipimi üzerine yerleştirdim ve sıkıca düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki pırpıra batıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir alt katta yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu katımda 5 pırpır, 4 pırpır olarak gidecek. Bu şekilde. Evet hanımlar. Ben videoyu yine durduraraktan bu katımı da tamamladım. 4 pırpırım kaldı. Şimdi tekrar başa dönüyorum.
Yine aynı şekilde bu katımı da bitiriyoruz. Evet hanımlar, ben videomu dondurmuştum yine. Şimdi tekrardan başlattım. Şimdi iki pırpırım oldu. Yine baştaki pırpırıma batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Ve yanındaki pırpıra batıp küçük bir pırpır yapıyorum. Son pırpırım. Tekrardan tam tepesine şu şekilde göstereyim. Buradan iğnemi, ipimi üstten atıyorum. Diğerini alttan ve çektim. Yine ipimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde. Yine buradan kestik. Burayı yakıyoruz. Ve ilk yaprağımız hazır. Aynı işlemi şimdi yanından buraya bataraktan yine 2 pırpır, 3 pırpır diyerekten burada 7 yapıp sonra tekrar kesip ikinci yaprağımızı yapıyoruz. Yine ben videomu donduraraktan yaptım. Bu şekilde ikinci yaprağımızı yanına yaptık. Bu yaprak siz yaptığınız yerde ipi çekerken kayabilir. Sonra bunu elinizle bu şekilde çekerekten yerine sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi aynı şekilde iğnemizi buradan geçirip 2 pırpır yaparaktan 7 pırpır yapıyoruz. Sonra keserekten 3. ve son yaprağımızı çıkartıyoruz. Evet hanımlar, ben 3. ve son yaprağımı da yaptım. Bu şekilde. Çok kolay, çok basit bir şekilde yapıp yazmanıza birleştirebilirsiniz. Bir sonraki videomda bunun yazmaya nasıl yerleştireceğiz, nasıl montalayacağız, artık ne tabirde söylüyorsanız sizlere onu anlatacağım. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.